Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınımız başlıyor. Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün dört Aralık iki bin on iki günlerden Salı ve ben Serkan Uludağ tekrar karşınızdayım. Forexpark'ın hazırladığı canlı yayına beraber arkadaşlar. Şimdi e, hep beraber pariteleri birlikte inceleyeceğiz. E, canlı yayına başlamadan önce bu akşam saatlerinde saat dokuz ile on arasında bir eğitimimiz olacak arkadaşlar. Bunu da e, belirtmeden geçem-, geçmeyeceğim. Ücretsiz ve herkesin katılabileceği bir eğitim. Aynen bu şekilde e, sizlerle paylaşacağımız bir link olacak. Bu link zaten şu anda görmüş olduğunuz, şu anda bağlanmış olduğunuz linkin aynısı olacak. E, bu linke tıkladığınızda saat dokuz on civarlarında, daha doğrusu tam dokuzda e, bir saatlik e, analizlerde kullandığımız formasyonlarla ilgili bir eğitimimiz olacak. Bu eğitime de herkesi bekliyoruz ama öncelikle e, sitemizden yayın saatine kadar bir kayıt yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Kayıt linki de zaten sitemizde e, bulunuyor. Kayıt olmak için tıklayın diye. Kayıt formu da sadece e, görmüş olduğunuz gibi ad, soyad, e-mail ve şehir şeklinde bu dört tane bilgi girdikten sonra canlı yayına katılım için zaten e, hak kazanıyorsunuz. Programın biliyorsunuz kontenjanı sınırlı, o yüzden e, ilk olarak kayıt olanlar tabii ki programa, daha doğrusu eğitime katılma hakkına sahip olacaklar. Peki, şimdi o zaman pariteleri analiz etmeye başlayalım. Pariteler için, özellikle euro dolar paritesi için dün gece saatlerinde ne demiştik? Bir de ona bakalım. Demiştik ki arkadaşlar yirmi dokuz yetmiş civarlarında bir aralık bekleyip geçtiğimiz gün için konuşmuştuk. otuz elli altıya kadar hareket beklemiştik. Bu hedeflerin her, hemen hemen hepsine de ulaştık zaten. Bugün için ise otuz yirmi altı otuz otuz altı aralığın üzerinde kaldığımız sürece bu yukarı trend görünümünün devam edeceğinden bahsettik. Fakat yukarı hareketin devamının için mutlaka otuz yetmiş bin üzerinde saatlik bir kapanışında en azından şart olduğundan da bahsettik. Bunu yapar ve üzerine kalmayı başarırsa otuz doksan üç ve otuz bir yirmi sekiz gibi hedeflerimiz var. Fakat şurada belirtmiş olduğumuz aralığın altında, e, aralığın altında kalınması durumunda ise bir otuzlar yirmi dokuz yetmiş dokuz ve yirmi dokuz kırk üçe kadar geri çekilmelerden bahsettik. E, şimdiki duruma bakalım. Arkadaşlar şu anki durum şu: bir otuz yetmiş bir seviyesinin üzerinde e, kalma çalışmaları var. E, bunu yapmaya çalışıyor. Bakın kapanışı da bir otuz bir yetmiş bir seviyesinden <laughs> gerçekleştirdi az önce.
Bu bizim için yeterli bir sinyal mi? Hayır değil aslında. E, hareketin biraz daha yukarı yönlü olması gerekiyor ki ancak bir otuz doksan üç ve otuz bir yirmi sekiz gibi hedeflere tekrar ulaşalım arkadaşlar. Çünkü buralarda gerçekten zorlanıyor. Kapanışı da bunun bir, yani benim platformumda bir pip üzerinde yaptı. Ama bir piplik bir fark e, bazen yanıltıcı olabiliyor. Çünkü mesela bu platformda otuz bir yetmiş birden kapattı. E, bazı platformlarda otuz bir yetmişten de kapatmış olabilir. Bir piplik farklar e, platformlar arası olabiliyor. Evet, e, o yüzden şimdi otuz bir yetmiş birin üzerinde tutunacak mı tutunamayacak mı buna bakacağız. Tutunursa zaten hedeflerimiz belli. otuz doksan üç ve otuz bir yirmi sekiz seviyesi. Kırılma aralığımızdan neresiydi arkadaşlar? E, şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi altı ile otuz altı arasındaki bölge. Açıkçası buradaki aralığı koyma sebebimiz şuydu arkadaşlar. E, otuz bir otuz zaten otuz otuz altıda günlük pivot noktamız var. Açılış saatlerinde de hareketli ortalamamızın biraz daha üzerine, yani sabah saatlerine uyarlan-, uyarlanmış hali yirmi altı seviyesiydi. Ee, gece saatlerinde burası geçme ihtimalini çok düşük gördüğüm için şuradaki yirmi altı ile otuz altı arasındaki bölgeyi, yani bu sabaha göre, e, endeksledik olayı. Sabah saat sekiz, bakın görüyorsunuz. E, buraya kadar öz-, şöyle yapalım. Evet. E, tahmini bir aralıktı. Güzel de çalıştı. Sonuçta otuz otuz altının bile altına inmeden yukarı doğru tepkilerle karşılaşmaya devam ediyoruz hala. otuz doksan üç ve otuz bir yirmi sekiz, pardon otuz bir evet yirmi sekiz hedefimiz olacaktır. Ancak şuradaki otuz altı yirmi altı bölgesinin altına inersek bu durumda otuzlara doğru, hatta yirmi dokuz yetmiş dokuzda yirmi dokuz kırk üçlere doğru geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli olacaktır. Şu an için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Ee, otuz yetmiş birlere dikkat edeceğiz. Bir üzerinde bir altında bir e, hareket başladı. Bu oynaklık ne kadar devam edecek <clears throat> göreceğiz. Sterlin dolar için sabah saatlerinde yapmış olduğumuz analizde de belirtmiştik ki, hemen yine ekranımızı alalım. Sabah saat e, on on yedide yapmış, yapmışız. Evet. altmış bir on üzerinde kalınması durumunda yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz olduğundan bahsetmiştik. Sterlin dolara, sterlin dolar için e, bu durumda altmış bir on üzerinde altmış bir otuz dört ve altmış bir yetmiş dörde kadar yukarı hareketin devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyledik. altmış bir on üzerinde bir kapanış yaptık arkadaşlar. Artık altmış bir onun altında kalmadığımız sürece altmış bir otuz dört ve altmış bir yetmiş dörde kadar hareketlerin devam etme ihtimali E, kuvvetli gözüküyor. Yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli. E, genel olarak trende baktığımızda ise şuradaki bir altmış otuz ikinin üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı gibi duruyor şu anda. Bu ilerleyen saatlerinde, ilerleyen saatlerde eğer ki geri çekilmeler gelmezse e, altmış otuz iki seviyesindeki direnç altmış yetmiş birlere kadar çıkabilir. E, daha da kuvvetlendirebilir buradaki direnci. Özellikle şuradaki hareketli ortalamanın biraz daha yukarı doğru çıkması durumunda e, buradaki altmış yetmiş bir biraz daha kuvvetlenecektir. Onu da söyleyeyim. E, genel görünüme baktığımızda zaten buradaki desteklerin de e, buradaki hareketli ortalamaları destek olarak işaretlediğimizi net olarak görüyorsunuz. altmış otuz iki ve altmış sıfır sekiz seviyesinde açılış sırasında destek seviyeler buralarda. Evet, sterlin dolar için dediğimiz gibi trend yukarı, e, altmış bir onun üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece altmış bir otuz dört ve altmış bir yetmiş dört gibi hedeflerimiz var. Bunları tek tek e, söylemiş olalım. Sterlin dolar buralar bizi çok fazla sevmiyor arkadaşlar. Neden sevmiyor? E, biliyorsunuz dün sabahki canlı yayında yukarı doğru bir hedef belirtmiştik. E, bu sabahki canlı yayında bu hedefi bakın e, sanırım altmış yetmişler miydi ya da altmış elli civarları mıydı? Tam hatırlayamıyorum. O civarlardaydık ve e, ulaşmamak için çok direndi. Canlı yayın bittikten hemen sonra ulaştı. Öğleden sonra keza aynı şekilde yukarıdaki hedefimize doğru altmış doksan beş civarlarındaydık sanırım. E, öğleden sonra saat on beş civarlarında bakın şurada seksen yedi civarlarındaydık. Yine canlı yayın bitti ve hareket yukarı doğru gerçekleşti. Bugün canlı yayından sonra genelde hareketini yaptı geçtiğimiz gün. Bakalım bugün de e, aynı şekilde hareket edecek mi? Yukarı dönde altmış bir otuz dört ve altmış bir yetmiş dört gibi. Marduk Bey dün siz canlı yayın kapattıktan üç saniye sonra hedefe değdi. Evet, aynen öyle. Hatırlıyorum ben de. O yüzden e, bizim pes etmemizi bekledi. Aynen o şekilde. Peki o zaman e, altın içinde söyleyeceklerimiz bunlardı şu ana kadar. Gelelim altına. Ben siz sıkılmadınız, ben anlattım. Siz sıkılmadınız, ben anlattım altını ve sonunda bin yedi yüzlerin altına düşürdük arkadaşlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz altı haftadır ya da beş haftadır sürekli olarak altında aşağı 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 hareket aşağı hareket aşağı hareket diye diye elimizde tüy bitti ve e, görüyorsunuz geçtiğimiz haftadan itibaren başlayan düşüş bin yedi yüz elli üçlerden ilk başta sert olarak şu şekilde bir hareket gerçekleştirdi ve dün akşam da yine aynı şekilde e, şu şekilde iki yüz on pip civarlarında bir geri çekilme yaşadı ve sonunda e, istediğimiz oldu arkadaşlar. Altındaki aşağı hareketi sonunda e, yakaladık.
Evet, bin yedi yüz on altı civarlarından aşağı doğru tepkiler geldi. Ee, ve bin altı yüz doksan altı civarıydı sanırım. Evet, doksan altı yirmi iki civarları buralardan tepkiler ile karşılaştık. Ve bin yedi yüz yediye kadar hareket devam etti. Ee, açıkçası şu saatten sonra bin yedi yüz on altı doksan dört civarlarının yine çok kuvvetli bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Ee, o yüzden bin yedi yüz on altı doksan dört ile bin yedi yüz yirmi nokta yetmiş bir aralığının kuvvetli olarak e, direnç olduğunu söyleyelim. Bu aralığın altında kaldığımız sürece geri çekilmeler ile karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli duruyor şu anda altında. E, çok daha yakın bir direnç arayanlar da bin yedi yüz yedileri kullanabilirler. Bu seviyenin altına inmesi durumunun, daha doğrusu altında kalmaya devam edersek, üzerine saatlik bir kapanış yapam-, yapamazsak geri çekilmeler tekrar bin yedi yüzlerin altına doğru devam edebilir diye düşünüyoruz. Hedef neresi derseniz açıkçası şuradaki ben bin altı yüz doksan üç doksan beş değil de doksan dört civarları, evet bin altı yüz doksan dört civarlarına kadar bir geri çekilmenin gelebileceğini söyleyebiliriz. Bakın hani bunun sebebi de şuydu. E, bu ay başından itibaren hareketli ortalamalarımız zaten bakın bu seviyelerdeydi ve yani bu düşüş neden burada durdu diyen arkadaşlarımız varsa bunu da zaten canlı yayınlarımızda bir kere göstermiştik. Burada bir hareketli ortalamamız var diye. Bakın gördüğünüz gibi tam olarak bu seviyeden yukarı doğru tepkisini vermiş. Zaten buraların altında bir kapanışta, bin altı yüz doksan dörtlerin de altında bir kapanış muhtemelen bizi çok daha aşağı seviyelere taşıyabilir. Buradaki hareketli ortalamaya bu nedenle lütfen dikkat edelim diyorum ben. Tamamdır. Ee, şu anda bunu da e, gerçekleştirmiş olduk. Bunu da analiz ettik. Umarım altında da aşağı doğru geri çekilmelerin devamı gelerek sizler de bu işten fayda sağlarsınız. Ama tabii dediğim gibi dirençlere lütfen dikkat edelim. Eğer çok kısa çalışıyorsanız bin yedi yüz yedinin üzerinde çok fazla ısrar etmeyin. Çünkü bin yedi yüz on, on üç, on altı gibi e, seviyelere kadar tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Geri çekilmelerde ise e, dediğim gibi bin yedi yüz yedinin altında bin yedi yüz doksan dört sıfır altıya kadar bir geri çekilme yaşama ihtimalimiz var. Şimdi gelelim dolar T L'ye. Dolar T L için arkadaşlar aşağı hareket bekliyoruz hala. Ee, gerçi kısmen yatay bir görünüm söz konusu olmasına rağmen Şöyle yapalım, evet. Kısmen yatay bir görünüm söz konusu olmasına rağmen şurada sarı ve beyaz olan hareketli ortalamaları net olarak görüyorsunuz. Birbiriyle çok yatay hareket ediyor ve e, görmüş olduğunuz gibi güzel de bir direnç oluyor. Bir yetmiş sekiz yetmiş dördün altında aşağı hareket bekliyoruz. Biz yetmiş sekiz yetmiş dört kırılmadığı takdirde ilk hedefimiz e, yetmiş sekiz kırk bir miydi? Bir kontrol edelim sabahki saat on on yedide yapmış olduğumuz analizde. Hedeflerimiz de yetmiş sekiz kırk bir. Evet arkadaşlar, ilk hedefe ulaşmış az önce e, ve yetmiş sekiz on beş olacaktır demişiz. Buranın altında da yetmiş sekiz otuz birde bir ara direnç var. E, buranın kırılma ihtimali kuvvetli. yetmiş sekiz on beşe kadar hareket etme ihtimalimiz var. Ama bakın sürekli söylüyorum arkadaşlar, e, bu çok uzun soluklu ya da çok sert aşağı tepkilerle e, neden olacak ve yetmiş beşte yani bir yetmiş beşin altına inmesi muhtemel olan bir e, seviye değil, daha doğrusu bir hareket değil. Şu anki görünüme baktığımızda o yüzden aşağı hareketlerinde sınırlı olması ve e, küçük karlarla çalışılması bence daha sağlıklı olacaktır. Dolar T L paritesinde en azından aşağı yönde e, çalışıyorsanız böyle olacak. Ama yukarı yönde biraz daha hızlı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Ama bunun için öncelikle kısa vadede bile bir yetmiş sekiz yetmiş dördün üzerinde kalınması şart. Peki, Dolar T L'yi de bitirdik arkadaşlar. Şimdilik canlı yayın özetlerinin sonuna geldik. Ee, burada bizimle beraber olan arkadaşlarla şimdi soru cevap kısmı yapacağız ve e, diğer paritelerde analiz talepleri varsa onları da tek tek inceleyeceğiz. Tekrar hatırlıyorum, hatırlatıyorum, bu gece saat yirmi bir sıfır sıfırda ücretsiz ve herkesin katılabileceği bir eğitimimiz olacak, bir canlı yayın olacak. Aynı bunun gibi sesli, görüntülü olacak. Ee, yine konuk olarak Gökhan Bey bizlerle birlikte olacak. Gökhan Köken kendisi de e, analizleriyle ve yapmış olduğu çalışmalarla, örneklerle e, bu eğitime renk katacaktır eminim ki. Ve e, sizler de kendisinin e, tecrübelerinden faydalanabilirsiniz. Beraberce vereceğiz bu eğitimi. E, o yüzden herkesi bekliyoruz. Web sitemiz üzerinden lütfen kayıt olmayı unutmayın. E, forexpark nokta net üzerinde zaten kayıt formu içinde şuradaki bölüme tıklamanız yeterli olacaktır. Akşam saat dokuzda herkesi bekliyoruz. Peki bakalım, şimdilik özet kısım bu kadar.